Niye bu insanlara biz sizi devam ettireceğiz diye söz verdiniz?
Evet, söz verildi, yapılmadı. Hepimiz perişanız valla.
Bunu ben de biliyorum. Aa, şu ufacık çocuk da biliyor ki bu söz vermenin sebebi oydu.
Evet.
Oydu.
Evet.
Seçim bitti. Hani bir laf var ya, öküz öldü, ortaklık bitti. Aynen öyle. Şimdi önerim şu. Amacım üzüm yemek, bağcıyı dövmek değil. Ben siyaseti öyle milletle işte konuşayım, seçimde oyalayayım derdim. Benim oy derdim yok. Hiç öyle bakmıyorum. O seçimde bakılır. Bir önerim var. Bugün sabah basın toplantısında söyledim. Deprem bölgesinde T Y P'liler hariçtir diye T Y P'lileri ayırmak lazım. Deprem vurdu. Deprem vurduktan sonra bir de hükümet vuruyor. E ne yapacak bu insanlar? Aç mı kalacaklar? Ne yiyecekler? Taş mı yiyecekler? Ne yiyecekler? Milletin keyfi yerinde. Yerinde. Nerede? Şehrin diğer vekilleri nerede? Niye gelmiyorlar? İktidar vekilleri niye buralara gelmiyorlar? Ya çoğunuz gittiniz bunlara oy verdiniz. Yalan mı?
Kapılarına gidiyoruz, bizi içeri almıyorlar şimdi de ya.
Oy verdiniz.
Oy verdik.
Oy verdiniz insanların yanına.
Kapıdan içeri giremiyoruz biz.
Ama ben bir daha söylüyorum. Yapılacak tek bir şey var. Ben bu görüşümü her yerde dile getiriyorum. Bir kanun teklifi de vereceğim. Bugün danışmanlarıma talimat verdim, hazırlıyorlar. Şöyle olacak. T Y P çalışanları deprem bölgesi on bir il hariçtir. Bunlar devam etmelidir. Bunlar işine ekmeğine devam etmelidir diye bir teklif vereceğim. Çünkü devlet baba olmak zorunda. Devletin şefkatli yüzünü görmek zorundayız. Devletin, devletin o katı yüzü, sert yüzü değil. Biz deprem yaşamışız, devletin şefkatli yüzünü görmek istiyoruz. Allah'a emanet olun. Allah'a emanet olun. Ben, ben Perşembe günü kanun teklifini vereceğim bu konuda. Perşembe günü bu konuda kanun teklifini Meclis Başkanlığı'na sunacağım.